Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine deste seçmeli açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan ve ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine iki tane destemiz var, soldaki ve sağdaki olmak üzere. Bunlardan bir tanesini yine tabii ki konsantre olarak seçmenizi rica edeceğim. Daha sonra birinci desteğiyle başlıyor olacağız. Birkaç saniye sizi bırakayım isterseniz. Evet, şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir kenara alalım. Önce birinci destemiz için romantizm meleklerinden bir kart seçelim. Deste için kart ver. Deste için kart ver. Beklemeye değer diyor arkadaşlar size. Kutsal zamanlama aşk hayatın üzerinde çalışıyor diyor kartlar. Şimdi bakalım. Bir numara için kart ver. Bir numara için kart ver. Bir numara için kart ver. Yine tabii ki partnerinizin duyguları üzerinden gidecek arkadaşlar. Sonuç kartlarımız da 3 tane oluyor biliyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak baktığımız zaman partneriniz çok büyük bir kalp kırıklığı yaşıyor ya da kalp kırıklığı yaşamaktan fazlasıyla korkuyor gibi gözüküyor. Yani ya geçmişte bir ilişki yaşamış, bunun kalp kırıklığını hala atamamış ve bir ilişkiye sizinle hazır olmuyor olabilir. Ya birbirinizle olan ilişkinizde evet bir kalp kırıklığı, aranızda bir sürtüşme, ayrılık vesaire yaşanmıştır. Ya da ilişkilere bakış açısı olarak diyordur ki ben şimdi bir ilişkiye başlarsam eyvah kalbim kırılır, aman uzak durayım gibi böyle bir kılıç üçlüsü enerjisi var korkularında arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bir kart seçelim. Kılıç üçlüsü için bir kart. Kılıç üçlüsü için bir kart. Kılıç üçlüsü için bir kart.
Evet. Terk edilme korkusu olabilir. Bir kavga olması, belki halihazırda zaten bu oldu ve bunun yokluğu, bunun enerjinin durumu kendisini korkutuyor, yıldırıyor ve üzüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü partnerinizde kılıç üçlüsü, yani kalp kırıklığı, üçüncü bir kişi ya da enerjinin araya girmesiyle ve tılsım beşlisi. Belki maddi sebeplerden bir ayrılık olmuş olabilir. Bu üçüncü enerji maddi sebepler olabilir ama kendisini unutulmuş, soğukta bırakılmış, terk edilmiş hissediyor ya da böyle hissetmekten fazlasıyla bir korkusu var. Umutlarına ve isteklerine bakacak olursak arkadaşlar, ölüm kartı, yenilenme, tazelenme, belki küllerinden doğmak, gelişmek, ilerlemek, metamorfoza uğraması. Bakalım sizinle ilgili durumunda. Ölüm için bir kart. Evet. Umudu ve isteği arkadaşlar bu durumun tamamen değişmesi, iyiye doğru dönüşmesi, gelişmesi, yeni bir sayfa açmak ve bu sayfayla birlikte eğer erkek size bir aşk teklifi getirmek, eğer kadınsa sizden bir aşk teklifi gelmesi gibi bir umudu ve isteği ve beklentisi var gibi gözüküyor partnerinize baktığımız zaman. Ama bir şeylerin değişmesi ve bitmesi gerektiğini düşünüyor olabilir bunun olabilmesi için. Merkezi enerjiler ilişkiyi etkileyen dışsal faktörler, iletişim, yoğun olayların hızla gelişmesi. Şu anda farkında belki halihazırda böyle bir hızlı bir iletişim döneminden partnerle geçiyor olabilirsiniz. Ya da şu anda farkında olun ya da olmayın arkadaşlar, böyle bir iletişim beklentisi, talebi ve böyle bir enerjinin ilişkinize doğru yaklaşması söz konusu. Yani önümüzdeki günlerde ilişkiyi bir şekilde etkileyecek bir iletişim olayı yaşanabilir. Ama en çok bununla ilgili bir beklenti ve istek şu anda ilişkiyi etkileyen merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım buna da. Değnek 8, değnek 8, değnek 8. Evet. Ve bu iletişim neticesinde nihai ve net bir karara varma isteği ve bu enerjinin ilişkinize yaklaşması olayı şu anda ilişkiyi etkileyen merkezi enerji ya da dışsal faktör olarak karşımıza çıkıyor. Partner size baktığı zaman ne görüyor? Partner size baktığı zaman arkadaşlar kupa üçlüsü görüyor. Her şeyden önce bir kere bir arkadaş görüyor, dost görüyor, birlikte güzel vakit geçirebildiği bir kişi olarak görüyor. Kimisi size baktığı zaman bu dönem arkadaşlarınızla da fazlasıyla sosyalleştiğinizi, belki de çok eğlenceli dakikalar geçirdiğinizi kanısına kapılıyor olabilir. Bakalım kupa üçlüsüne. Evet. Partneriniz şu anda arkadaşlar size baktığı zaman diyor ki şu anda bensiz hayatı İyi, mutlu, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, sosyal çevresi gelişmiş ve benimle ilgili durumunda benden haber bekliyor, benden bir hareket bekliyor. Benimle ilgili durumunda harekete geçmek şu an için istemiyor gibi bir gözlemi var partnerin size baktığı zaman sevgili bir numarayı seçen arkadaşlar. Şimdi partnerin sizden beklentisi ne? Sizden beklentisi enteresan. Kılıç beşlisi kartı. Bakalım. Kılıç beşlisi için bir kart. Kılıç beşlisi için bir kart. Kılıç beşlisi için bir kart. Sizden beklentisi arkadaşlar aranızdaki ego mücadeleleri ya da ilişkiyi sabote eden her türlü negatif, olumsuz enerjinin artık son bulması ve sizinle birlikte belki örnek veriyorum size bir aşk teklifi götürmek istiyordur, yeniden başlamak ya da sizinle yeni bir ilişkiye başlamak istiyordur, yeni bir insandır bu ama bir şekilde ilişkinin ya sizden ya kendisinden ya da şartlardan dolayı sabote edildiğini düşünüyordur. Bunun ortadan kalkmasını ve bu ortadan kalkışla birlikte arkadaşlar ya erkekse yine her zaman söylüyorum bir teklif getirmek istiyor, yeniden başlamak istiyor. Eğer kadınsa da sizden böyle bir yeni bir aşk başlangıcı beklentisi var gibi gözüküyor. Muhtemel sonucumuz 3 kart seçiyorum. Biliyorsunuz öncelikle arkadaşlar partnerinizin alacağı karar. Partneriniz bir süre daha arkadaşlar kararsız bir pozisyonda kalabilir. Seçenekler arasında fazlasıyla kaybolabilir. Ki kimileri hayal aleminde gezebilir bilemiyorum ama bir kararsız, ne istediğini bilememe gibi bir süreçten geçecek gibi gözüküyor. Tersine durmuş. Bakalım. Kupa yedilisi için bir kart. Kupa yedilisi için bir kart. Evet. Kimileri arkadaşlar sizinle barışmak ya da size çıkma teklif etmek. Belki hiç aranızda şu anda bir şey olmamış olabilir. Bunlar tamamen geçmiş ilişkilerimizden yaşadığımız, getirdiğimiz korkular da olabilir. Dediğim gibi çıkmaya başlamak ya da eğer bir küslük varsa aranızda barışıp barışmamakla ilgili kendisini böyle bir kararsızlık sürecinde bulabilir partneriniz arkadaşlar. Ne istediğini bilememek ve karar verememek durumunda olabilir. Size baktığımız zaman ise arkadaşlar sizde yüksek rahibe yani Azize kartı, Azize kartı güçlü, kendinden emin, sezgileri ve rüyaları kendisini fazlasıyla iyi yönde yönlendiren, ulaşılmaz, ne istediğini bilen dişil bir enerjidir. Bakalım böyle bir güçte olacaksınız. Yüksek rahibe.
Evet ve sezgileriniz ve rüyalarınız şunu diyebilir arkadaşlar size. Bu kişi evet benim ruh eşim, evet bu kişi benim aramızda çok büyük bir ruhsal bağlantı var, çok büyük bir telepati yöntemi var ve partner işte ya da partner adayıyla aranızdaki o bağı, iletişimi olabildiğince bilişsel yolda, ya daha doğrusu söyleyeyim telepatik ve enerjisel manada aranızdaki bağı gerçekleştirmeye ve koparmama yoluna gidebilirsiniz. Yani meditasyon çalışmaları yapabilirsiniz. Ona böyle bilinçaltı mesajları yollamak isteyebilirsiniz vesaire vesaire gibi. Çünkü dediğim gibi kendisinin ruh eşi olduğunu, ruh eşiniz olduğunu düşünebilirsiniz. Muhtemel ortak ya da merkezi sonuç nedir? Kule kartı. Ani şok bir haber, ani sarsıcı ve değiştirici gelişmeler olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım. Kule için bir kart. Kule için bir kart. Kule için bir kart. Evet. Şok edici ve ani sarsılıştan sonra arkadaşlar tutkuları doyasıyla yaşayabilme kararı enerjisi ilişkiyi önümüzdeki günlerde etkileyecek gibi gözüküyor. Yani tamam riski göze alıyorum gibi bir enerji ilişkiyi etkileyebilir. Tarot'un size tavsiyesine, Tarot'un size tavsiyesi tılsım sekizisi çaba göstermek, mesaiye kalmak, enerji sarf etmek. Ama bakalım neyle ilgili? Evet, yeni ve tutkulu bir başlangıcın yapılabilmesi adına sen de elinden geleni yap, sen de elini taşın altına koy, sen de öğrenme sürecinden geç ve bu başlangıcın olabilmesi için sen de elinden geleni yap diyor bir numarayı seçenlere kartlar. Şimdi hemen fazla oyalanmadan 2 numaraya geçeceğiz. Şunları şöyle alalım. Şunları ortak kullanacağımız için almak durumundayım. Evet. Şunları da karışık kaldırabilirim. Kaldırabilirsem bugün. 2 numara bakalım. Şunu da ortak kullanacağız. O yüzden önce bir romantizm meleği kartı seçelim 2 numaraya.
Uzlaşma ve barışma kartı diyor arkadaşlar. Geçmişten beri hayatına geri dönüyor diyor kartlar size. Ki birçoğunuz için tabii ki yeni ayrıldınız ya da işte aranızın bozuk olduğu ex partner olabilir. Bakalım. Ya da tamamen ayrılmadıysanız bile partnerinizle yaşadığınız bir sorundan dolayı bir barışma söz konusu olabilir. Evet. Gerçekten de enerji kartını da nasıl söyleyebilirim, tasdikleyen ortak merkezi enerji sonuç kartı çıktı. Evet arkadaşlar, bir de tarottan tavsiye kartı seçeceğim. Şöyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartımıza baktığım zaman yine partner üzerinden tabii ki biliyorsunuz gidiyoruz. Korkuları ve endişeleri. Partnerin kafası fazlasıyla karışık. Bu ilişkiye dair ne yapması gerektiğine ile ilgili en ufak bir fikri yok arkadaşlar. Yani onu mu seçsem, bunu mu seçsem ya da bir araya gelmeyi mi seçsem, yalnızlığı mı seçsem gibi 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 kafasını fazlasıyla karıştırmış, dağıtmış gibi, enerjisini dağıtmış gibi gözüküyor. <laughs> Bu arada yine kupanın altında kupa altılısı uzlaşma, barışma kartı var arkadaşlar. Yani kaçarı yok, barışacak gibi gözüküyorsunuz bu kişiyle. Şimdi bakalım. Kupa yedilisi için bir kart. Kupa yedilisi için bir kart. Kupa yedilisi için bir kart. Evet ve bu kararsızlığı sebebiyle şu anda kuluçka döneminde kalmayı, kış uykusu döneminde kalmayı ve bir karara medite ederek sağlıklı bir karara varmayı diliyor. Çünkü bu işin içerisinden çıkamayacağına dair bir korkusu ve endişesi var partnerinizin. O yüzden kendisini şu anda bir meditasyon ve düşünme sürecine almış olabilir. Umutları ve istekleri. Kupa beşlisi kartı. Enteresan, bakacağız buna da. Kupa beşlisi kart. Kupa beşlisi için bir kart.
Evet. Şimdi bir vicdan azabı, bir pişmanlığı ya da bir olduramamışlığın vermiş olduğu bir melankoli, yani çok da iyi olmayan bir ruh hali var şu anda partnerinizin bu ilişkiye dair ve olabildiğince böyle hissettiğini ve bu hislerin de hiç de sağlıklı hisler olmadığını da farkında ve bu konuyla ilgili daha dengeli hareket etmeye çalışmak istiyor, iyileşmek istiyor, daha düzgün bir şekilde karar verebilmek ve aklını ve duygularını bir potada eriterek bir sonuca varabilmeyi ve bu vicdan azabı ya da pişmanlık ya da duygusal durumdan kurtulabilmek, iyileşebilmek istiyor. Dışsal faktörler ya da merkezi enerjiler ne? Değnek altılısı kartı. Şimdi taraflardan biri ya da belki de her ikiniz birden çevresi tarafından popüler olan ya da hayatta gerçekleştirebilme, bazı şeyleri gerçekleştirebilme potansiyeli yüksek olan ya da göz önünde olan insanlar olabilirsiniz. Bu da ilişkiyi etkiliyor olabilir. Evet. Kimileriniz arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Biri diğerinin gözünde çok fazlasıyla büyütmüş ve bu yolda zaferle gitmek, ilerlemek, tanınmak, yol almak ve bu kişiyi elde etmek istiyor. Bu dişil enerjiyi, bu imparatoriçe enerjisini arkadaşlar, bu ilişkiyi etkileyen merkezi enerji. Ama dediğim gibi zafere giden bir komutan edasında kararlı, istekli ama komutanlar da ne olursa olsun her zaman imparatoriçeden aşağıda gelir arkadaşlar. Kraliyet sıralamasında vesaire, soyluk sıralamasında. O yüzden dediğim gibi imparatoriçeye gözünü dikmiş, onu elde etmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazır ve kendinden emin ve istekli gözüküyor. Partner size baktığı zaman ne görüyor? Partner size baktığı zaman net, dürüst, adil bir iletişim ve bunun neticesinde zafer dolu bir başlangıç istediğinizin farkında. Bakalım. Kılıç ası için bir kart. Kılıç ası için bir kart. Kılıç ası için bir kart. Evet ve bu iletişim ve dolayısıyla da başlangıçla birlikte arkadaşlar yeni, köklü, pozitife doğru, durağında asla kalmayan ve sürekli ileriye doğru hareket eden bir ilişki istediğinizi, hayatınızın bu şekilde ilerlemesini istediğinizi gözlemliyor partner size baktığı zaman. Partnerin sizden beklentisi kule kartı. Ani sarsılış, ani belki de şok bir iletişim, şok bir haber, ani değişiklikler beklentisi. Bakalım. Kule için bir kart. Kule için bir kart. Kule için bir kart.
Evet. İstiyor, bu değişiklik olsun istiyor ama hala inancı tam olarak, yani umudunu kaybetmek, yani böyle pamuk ipliğinde, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bakın yine kupa beşlisi kartı çıktı ve sizden beklentisinde de bu çıktı. Yani hızlı bir iletişim, ani bir köklü değişiklik vesaire bekliyor. Fakat buna olan inancında zaman zaman kaybetme noktasından kendisini uzak tutmakta zorlanıyor gibi gözüküyor partneriniz. Yani asla olmayacak gibi düşünüyor olabilir. Muhtemel sonuçta partnerinizin alacağı hareket ya da karar Kupa Prensesi kartı. Partneriniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar size romantik, duygusal, genç enerjili bir aşk teklifiyle, kimileriniz için bu özür, barışma teklifi olabilir, aşk teklifi olabilir. Böyle bir teklifle gelme olasılığı yüksek. Bakalım. Kupa Prensesi için bir kart. Kupa Prensesi için bir kart. Kupa Prensesi için bir kart. Evet, sezgilerini dinleyecek, uyarıcı rüyalarını dinleyecek, içine doğan içgüdüleri dinleyecek ve bunların neticesinde arkadaşlar yine aynı şekilde bakın siz aynı imparatorojide olduğu gibi yüksek rahibi Azize kartı olarak görüyor olabilir. Ulaşılmaz dediği o kişiye ulaşmak için bu kişiye doğru bir, yani size doğru bir adım atacak gibi gözüküyor romantik olarak. Ve kendisini sizin yanınızda belki genç, belki tecrübesiz, belki yetersiz ama sizi yine aynı şekilde tersi şekilde ulaşılmaz vesaire görüyor olabilir. Sizin alacağınız muhtemel aksiyon nedir? Beklemek arkadaşlar. Bu kişiden adım bekleyeceksiniz, hareket bekleyeceksiniz. O geminin geleceğini umutla bekleyeceksiniz. O mesajın gelmesini arkadaşlar. Güçlüsü. Evet. Ve kendinizi bu dönem iş hayatınıza ya da eğitim hayatınıza, kariyerinize ya da kafanızı dağıtacak böyle çıraklık döneminden tabiri caizse geçtiğiniz bir döneme kendinizi sokabilirsiniz arkadaşlar. Hani o gelene kadar ben biraz işe yöneleyim, biraz kariyerime yöneleyim, biraz eğitimime yöneleyim, kitap okuyayım gibi gibi bu şekilde davranabilirsiniz. Biraz para biriktireyim gibi. Merkezi ve dediğim gibi ortak sonuçta kupa altılısı kartı var arkadaşlar. Barışmak, uzlaşmak, bir araya gelmek, aradaki buzları eritmek kartı. Bakalım. Kupa altılısı için bir kart.
Evet. Bir iletişim gerçekleşecek aranızda arkadaşlar. Birbirinizle ilgili merakınızı gidereceğiniz bir iletişim olacak. Belki bunu ilk başlarda dolaylı yollardan sosyal medyayı stalklayarak vesaire yapacaksınız ama bir şekilde bu bilgi alma neticesinde barışma yönünde adım atılacak gibi gözüküyor. Tarot'un tavsiyesi değnek 8'si kart arkadaşlar. İletişime, değişikliğe ve harekete açık ve hazır ol diyor kartlar size sevgili 2 numarayı seçenler. Bakalım buna da bir kart seçelim ve kapatalım. Değnek 8'si. Evet ve bunun neticesinde de bazı şeyleri değiştirmeye, bazı yeniliklere, durağanlıktan çıkmaya vesaireye, belki de bazı düşünce kalıplarımızı değiştirmeye de hazır ol diyor kartların size tavsiyesi bu yönde. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.